beş Aralık Kadına Seçme ve Seçilme Hakkı'nın tanınmasının doksan birinci yıl dönümü basın açıklaması. Değerli basın emekçileri, kıymetli yurttaşlarımız. Bugün kadınların siyasi ve toplumsal hayatta eşit yurttaşlar olarak yer almasının dönüm noktası olan Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin doksan birinci yılını kutluyoruz. Kadınlar bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, bin dokuz yüz otuz üçte köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde, bin dokuz yüz otuz dörtte ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkına kavuşarak birçok ülkeden çok daha önce demokratik hayata adım attı. İşte bu bir zihniyet devriminin çağın ötesine geçen bir vizyonun adıdır ve vizyonun sahibi kadını toplumun öznesi yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm devrimcileri bir kez daha saygıyla, minnetle anıyoruz. Bugün ise bu vizyonun ne kadar kıymet, hayati olduğunu çok daha derin biçimde görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki gerçek demokrasi ancak kadın erkek eşitliği sağlandığında hayat bulabilir. Ancak Türkiye'de tablo eşitlikten çok uzaktır. Dünya Ekonomik Forumu'nun küresel cinsiyet eşitsizliği iki bin yirmi beş raporuna göre Türkiye, kadınların siyasal güçlenmelerine ve güçlenme verilerinde yüz kırk sekiz ülkede yüz otuz dokuzuncu sıraya gerilemiş ve aynı zamanda Avrupa'nın sonuncu ülkesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsili yalnızca yüzde yirmi, yerel siyasette ise yüzde beşte düzeyindedir. Ve bu veriler Türkiye'nin demokrasi açığının en somut göstergesidir. Bu nedenle beş Aralık yalnızca bir yıl dönümü değildir. Bugün bir uyanış günüdür. Bugün daha fazla eşitlik talebini yükseltme günüdür. Bugün kadınların siyasette eşit katılımı için kararlılıkla adım atma günüdür. Bu kararlılığı ortaya koyan parti, kadınları siyasetin vitrininde değil, karar mekanizmalarının tam merkezinde konumlandıran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde Eylül iki bin yirmi dört Tüzük Kurultayı ile partimizin kademeli artışla yüzde elli eşit temsili güvence altına alan tarihi bir düzenleme yapmış, siyasette eşitlik için güçlü bir irade ortaya koymuştur. Yerel seçimlerde bu irade sandığa yansımış, bir Nisan iki bin yirmi dört sabahı itibariyle otuz beş kadın belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçilmiştir. Kadın belediye meclis üyeleri ve kadın il genel meclis üyelerinin sayısı da ciddi biçimde artmış. Yerel siyasette kadın temsili katlanarak büyümüştür. Bu doğrultuda bir kez daha görülmektedir ki eşit temsil ancak siyasi irade ve irade ile mümkündür. Kadın varsa demokrasi vardır. Daha fazla kadın muhtar, kadın belediye meclisi ve il genel meclis üyesi, kadın belediye başkanı ve kadın milletvekili için çare eşitliktedir. Çare eşit temsildedir. Unutmayalım, siyasette eşit temsil olmadan demokrasi eksik ve eşit siyaset ancak bizimle mümkündür. Biz kadınlar her alanda var olmak için, eşitlik mücadelemizi büyütmek için omuz omuza yürümeye devam edelim. Çare eşitlikte, çare eşit temsilde.